Herkese merhaba. Bu videoda Spotify'da uyku modunu nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Spotify'ı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra dinlemek istediğimiz şarkıyı açıyoruz. Daha sonra alt taraftaki oynatıcı kısmına dokunuyoruz ve tam ekran yapıyoruz. Uyku modunu açabilmek için bu ekrandayken sağ üstteki üç noktaya dokunuyoruz. Açılan menüyü yukarı kaydırıyoruz ve otomatik kapatma seçeneğini seçiyoruz. Son olarak Spotify'ın ne zaman kapanacağını seçiyoruz. Bu sayede Spotify'da uyku modunu açmış oluyoruz. Uyku modunu kapatmak isterseniz bunun için aynı adımları uygulayarak otomatik kapatma penceresine ulaşıyoruz ve en alttaki kronometreyi kapat seçeneğini seçiyoruz. Böylece uyku modunu kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.